Kayıtta şu an.
Tamam, hazırız.
Hazır mıyız? Herkese merhabalar. Seçmen Ne İstiyor programımızın 4. bölümüyle karşınızdayız. Bugün
Tabii ki yerel siyaseti takip ediyoruz. Yani etmemiz de gerektiğine inanıyorum tabii ki.
Hı hı.
Adayları takip ediyorum ama yani daha bir proje yok gördüğüm duyduğum. Yani tabii ki isim daha önemli.
Peki sence
Çünkü iki.
Buyur abi.
İki çay iki.
İki.
şöyle
Çünkü Tekirdağ hep küçük kaldı ve küçük kalmaya devam ediyor. Tekirdağ'ın problemlerini görüp onlara dokunacak insanlara ihtiyaç var.
Hı hı.
Ya zaten şöyle, şimdi çöpü toplamak zaten belediyenin asli görevi. İşte yol yapmak zaten asli görevi. Yani bunlar için özel bir teşekküre de gerek yok bana. Ama Tekirdağ geldiğimizde ya biz ne yerli ne yabancı turist ağırlayabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü bunu kör olmak lazım görmemek için. Yani buna müdahale edecek, buna dokunacak, bunu yapacak bir insan yok mu Tekirdağ'da? Bundan 20 sene 30 sene sonrasını düşünmemiz lazım. Yani mesela çarşıya bakıyorsunuz, çarşı artık yavaş yavaş ölmeye başlıyor. Niye? Otopark konusu mesela çok büyük bir problemdi. Hala da problem olmaya devam ediyor. Niye? İnsanların çarşı alışkanlığını aldı. Yani belediye başkanlığından memnun derken Cüneyt Başkan mesela bana sorarsanız sınıfta kaldı. Yani ilk birinci başlık işsizlik. Aslında kişiye göre inanmıyor. Mesela diyorum, tecrübe hayattaki en önemli şeylerden bir tanesi. Onunla ilgili zaten kafamız karıştı.
Evet. Hı hı.
Uyumadan çalışmamız lazım. Yani için Amerika'yı keşfetmeye tekrar gerek yok. Yani her şey şu ana kadar kimse gelmedi daha maalesef.
Hı hı. Herkese merhabalar. Seçmen Ne İstiyor programımızın 4. bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü durağımız Kolordu Caddesi. Kolordu Caddesi'nde esnaflık yapan Haydar Liman'la beraberiz. Haydar abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi ben de ne olsun, devam. Gördüğün gibi çalışıyoruz, koşturuyoruz. Öncelikle seni bir tanıyalım.
Evet.
Ondan sonrasında da konuşmaya başlayalım.
Haydar Liman ben. 22 yıldır cep telefonu sektöründe faaliyet gösteriyoruz ve aynı zamanda konaklama sektöründe de 17 yıl civarında bir faaliyet gösteriyoruz. İşte evliyim, iki çocuğum var, o kadar.
Allah bağışlasın.
Eyvallah.
Nasıl, yerel siyaseti takip edebiliyor musun?
Tabii ki yerel siyaseti takip ediyoruz. Yani etmemiz de gerektiğine inanıyorum tabii ki.
Hı hı.
Şu anda tam daha hızlanmadı ama umut ediyorum ki önümüzdeki günlerde çok daha hızlanacak gibi gözüküyor.
Yani adaylar artık belli olmaya başladı birçok partide. Adayları takip ediyor musun? Projelerini takip ediyor musun?
Adayları takip ediyorum ama şu ana kadar görmüş olduğum proje daha herhalde çıkmadı. Çünkü kimileri yeni oldu. Ama daha öncekileri yani daha bir proje yok gördüğüm duyduğum.
Peki sence yerel seçimler odaklı bakacak olursak parti mi daha önemli, isim mi daha önemli? Sen nasıl bakıyorsun buna?
Yani tabii ki isim daha önemli. Çünkü Yerel seçimlerde genelde insanlar isimlere dikkat ediyorlar ki öyle de olmalı.
Hı hı.
Bence de öyle olmalı.
Peki sen şu ana kadar takip ettiğin kadarıyla verilen vaat yok ama nasıl görüyorsun? Nereden takip ediyorsun adayları? Sosyal medyadan mı?
Yani tabii artık herkes gibi ben de sosyal medyadan takip ediyorum.
Hı hı.
Çünkü öteki türlü artık şehirler büyüdü. Peşlerinde gezmemiz lazım yani. Yoksa sosyal medya şu an takip.
Peki ne bekliyor? Esnaf ne bekliyor? Vatandaş ne bekliyor? Yani nasıl vaatler bekliyor daha doğrusu?
Yani şöyle söyleyeyim, Tekirdağ'ın vizyon sahibi insanlara ihtiyacı var. Çünkü Tekirdağ hep küçük kaldı ve küçük kalmaya devam ediyor. Yani sosyal donatı alanlarına ihtiyaç var. Tekirdağ'ın problemlerini görüp onlara dokunacak insanlara ihtiyaç var.
Hı hı.
Dolayısıyla da bir sürü problem var. Yani bunları tek tek de sayabiliriz aslında ama birkaç tanesinde de bahsedebiliriz.
Tabii çaylarımız da geldi. Şöyle şuradan alayım abi çayları sen. Ver bana. Aynen. Buradan alalım çay içerken sohbetimize. Teşekkür ettik abi. Devam edelim. Yani şöyle aslında vizyon sahibi derken yani vatandaşın sorununu mu çözmeli? Mesela en basit şeylerden belediyecilik deyince işte ilk akla gelenlerden bir tanesi yol yapsın, asfalt yapsın, işte çöpü toplasın, temizlesin gibi şeyler mi yani?
Ya zaten şöyle, şimdi çöpü toplamak zaten belediyenin asli görevi. İşte yol yapmak zaten asli görevi. Yani bunlar için özel bir teşekküre de gerek yok bana sorarsanız.
Hı hı.
Yani bunlar yapılması gereken şeyler. İşte vizyon sahibi olmak demek ne demek? Tekirdağ'ı daha ileri taşıyabilmek demek. Yani etrafımıza bakıyoruz. Etrafımızdaki şehirlere bakıyoruz. İşte Edirne'ye bakıyoruz. Hem yerel, hem yerli, hem yabancı turist ağırlıyor.
Hı hı.
Çanakkale'ye bakıyoruz. Aynı şekilde Çanakkale'de hem yerli hem yabancı turist ağırlıyor. Ama Tekirdağ geldiğimizde ya biz ne yerli ne yabancı turist ağırlayabiliyoruz. Çünkü aslında imkanlarımız da var ama bunu değerlendiremiyoruz.
Hı hı.
Niye değerlendiremiyoruz? Çünkü işte vizyon sahibi insanlara ihtiyacımız var. Tabii bu geçtiğimiz dönemde Cüneyt Başkan bu konuyla ilgili adımlar attı. Bunu kör olmak lazım görmemek için. Bunun gibi daha fazla adımlar atılmalı. Tekirdağ sahili değerlendirilmeli. Mesela yat limanı yıllardır duruyor. Yani buna müdahale edecek, buna dokunacak, bunu yapacak bir insan yok mu Tekirdağ'da?
Evet.
Yani bunun gibi bir sürü proje ya da bir sürü sorun söyleyebiliriz. Mesela yollar, yani bu çarşıdaki ya da etraftaki yolların daraltılma değil, genişlemeye ihtiyacı var. Bundan 20 sene 30 sene sonrasını düşünmemiz lazım. Yani daralttıkça daraltıyoruz yolları ama arabalar çoğalıyor, insanlar çoğalıyor.
Evet. Doğru. Yani peki o zaman şunu mu diyeceğiz? Yani şehre bir kimlik mi kazandırılması lazım? Yani
Kesinlikle.
Kesinlikle. Mesela çarşıya bakıyorsunuz. Çarşı artık yavaş yavaş ölmeye başlıyor. Niye? Kamu kurumları gitti, bankalar gitti. O eski çarşı havası kalmadı artık.
Hı hı.
Ve daha da yavaş yavaş gitmeye başlıyor. Yani bunun için bir çözüm bulunması lazım. Bunun için bir sürü şeyler düşünülebilir.
Evet. Peki şunu sormak istiyorum. Siz çarşı esnafı olarak da mesela hani düşündüğümüz zaman belediyecilik anlamında yaşadığınız sorunlar var mı?
Ya tabii ki var. Yani otopark konusu mesela çok büyük bir problemdi. Hala da problem olmaya devam ediyor. Esnafın araçları çekmeye ya da müşterinin araçları çekmeye yer problem. Çarşıda da, burada da, bu yolda da problem.
Evet.
Yani mesela en büyük problemlerden bir tanesi o diyebilirim.
Otopark.
Otopark problemi büyük bir problem. Niye? İnsanların çarşı alışkanlığını aldı. Yani ayak alışkanlığı gitti biraz çarşıdan. Otopark probleminden dolayı.
Evet. Peki şu anda mevcut önceki dönem bir devir kapandığı için artık belediye başkanlarından memnun musunuz?
Şöyle, yani belediye başkanlığından memnun derken Cüneyt Başkan mesela iyi bir çığır açtı Tekirdağ'da. Yani yaptığı hizmetler ortada. Liman çok bence büyük bir proje ki insanlar Rumeli İskelesi, özür dilerim.
Rumeli İskelesi.
Arkasından Alkaya sahili. Geçenlerde bir problem oldu ama bence çok önemli bir problem değil. İnsanlar akın akın şu an orada geziyorlar. Yani üstüne Altınova sahili, ben annem Altınova'da oturuyor. Orayı çok iyi biliyorum bizzat.
Hı hı.
Müthiş bir yer oldu. Yani bunun gibi projeler Cüneyt Başkan sayesinde oldu. Yani başarılı mıydı, iyi miydi, izler bıraktım. Evet, yani Cüneyt Başkan.
Büyükşehir.
Büyükşehir bana sorarsanız sınıfta kaldı. Yani çok büyük bir bütçe ve beceriksizlik abidesi diyebilirim açıkçası.
Peki sohbet ettiğiniz ortamlarda işte esnaflarla olsun, arkadaş çevrenizle olsun vatandaşın beklentisi ne belediyeden? Yani ne gibi hizmetler bekliyor?
Ya işte az önce dediğim aslında dediğime geliyoruz. Bu vizyon meselesine ister istemez geliyoruz. Yani o çekirdekten çıkmamız lazım. Yani hem ticaret olarak aynısında kaldık. Küçük olarak kaldık.
Hı hı.
Ticaret büyümüyor. Tamam Çorlu olmayalım. Çorlu gibi karışık olmayalım istiyoruz biz. Yani Tekirdağlı olarak böyle düşünüyoruz. Ama turizm şehri olsun dediler. Ona da bir adım atmadılar. İşte yani bir şeylerin gelişmesi lazım Tekirdağ'da. Gelişmediği zaman olmuyor yani.
Peki sizce Süleymanpaşa'nın en önemli sorunları neler? Yani böyle bir başlık altında toplayacak olsanız 2-3 başlık.
Şimdi bence ilk birinci başlık işsizlik. Çünkü bu büyük bir sorun Tekirdağ'da. Yani Tekirdağ diyorum artık ama Süleymanpaşa'da. Arkasında sosyal donatı alanları işte atıyorum sosyal tesisler olabilir. Yani bunların birçok örneği var ki yakın etrafımızda bunlardan var yani. Bunları çok uzağa gidip bakmamıza gerek yok. Bunları görebiliriz.
Evet.
İşte o vizyon sahibi insanlar bunları görebilir diye düşünüyorum.
Başka ne olabilir? Trafik sorunu var. Yani mesela geçtiğimiz dönemde TORSAP diye bir mesele vardı. O çok bence iyi bir projeydi. Ama iptal oldu. Tekirdağ'ın ihtiyacı olan bir projeydi, iptal oldu.
Peki bu vaat denince akla tabii şeyler de geliyor. Çok uçuk vaatler de geliyor. Malum mega projeler falan fistan diye. Vatandaş bu mega projelere, işte uçuk vaatlere inanıyor mu? Yani bakarken bu proje yapılabilir ya da yapılamaz diye mi bakıyor, yoksa sadece gerçekten güzel fikirmiş diye mi bakıyor?
Bence sadece güzel fikir diye bakıyor. Çünkü inanmıyor.
İnanmıyor yani.
Yani çünkü şöyle aslında kişiye göre inanmıyor. Mesela diyorum Cüneyt Başkan bugün ben bu projeyi yapacağım dese buna inanılır. Çünkü ortada bir yapılmışlık var. Daha önce bir şeyler yapmış bu adam, ortaya koymuş ve iyi de yapmış. Ama şimdi hiçbir belediye başkanlığı yapmamış bir adam bunu bir vaat olarak getirdiği zaman vaat olarak kalıyor.
Peki sizce belediye başkanlığında yerel yönetimlerden gelen birisi mi olmalı, yoksa o işi öğrenebilir mi yani?
Ya tabii ki insanlar öğrenebilir.
Bu da
Şimdi insanlar herkes
hı hı.
doğuştan herkes her şeyi bilmiyor. Tabii ki öğrenebilir ama tecrübe hayattaki en önemli şeylerden bir tanesi.
O yüzden vakit kaybı olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Olmaması gerekiyor tabii ki.
Son soru olarak şunu sormak istiyorum. Vatandaş olarak, yani hem esnaf olarak hem vatandaş olarak, yani hangi işin Büyükşehir Belediyesi yetkisinde, hangi işin Süleymanpaşa Belediyesi yetkisinde olduğundan bilginiz var mı? Bunu biliyor musunuz mesela?
Onu bilemeyiz. Onunla ilgili zaten kafamız karıştı.
Hı hı.
Atıyorum bir şey oluyor. Gidiyoruz işte bir talepte bulunuyoruz. Ya orası bizim değil ya da takip ediyoruz. İşte orası bizim değil, büyükşehirin, büyükşehirin değil bizim falan, böyle büyük bir karışıklık var ortada.
Hı hı.
O karışıklık onu bilemeyiz yani vatandaş olarak onu sanmıyorum başkasının da bileceğini.
Yani bununla ilgili bilgilendirme yapılması gerekiyor.
Yapılsa daha iyi olur. Yani mesela Hükümet Caddesi'nin büyükşehire ait olduğunu biliyoruz. Ama hani daha da ilerisini <laughs> bilmiyorum yani, öyle söyleyeyim.
Ya mesela burası Kolordu Caddesi.
Tamam.
Burası şimdi kime ait?
Burası Süleymanpaşa'ya ait. Onu biliyorum ama hani bunu biliyorum.
Çünkü insanlar şöyle diyor. İlk ayrım şurada başlıyor. İşte sokaklar Süleymanpaşa, caddeler Büyükşehir diyorlar. Ama mesela Kolordu Caddesi'ndeyiz. Buraya Süleymanpaşa Belediyesi bakıyor. Yani demek ki bu karışıklık giderilmemiş hala.
Aynen öyle. Yok tabii ki giderememiş durumda.
Peki ne söylemek istersiniz siyasi adaylara ayrım yapmadan? Yani vatandaşın onlardan beklentisinin ne olduğunu, onlar bu programı izlediğinde ne anlaması gerektiğini olarak ne söylemek istersiniz?
Yani tabii ki işte hep baştan söylediğime geliyoruz ister istemez. Bu vizyon sahibi olma, yani beni insanlar yanlış anlamasınlar yani. Herkesin tabii ki bir vizyonu vardır. Ama Tekirdağ bir şeyler katabileceksek ya da katabilmek için çalışmamız lazım. Hatta şöyle söyleyeyim.
Uyumadan çalışmamız lazım. Yani bu işler böyle. Biz bunu böyle gördük.
Hı
Bir şeyler yapılabilmesi için mücadele verilmesi lazım. Problemler belli. Çözümler de belli. Yani bunu için Amerika'yı keşfetmeye tekrar gerek yok. Yani her şey ortada.
hı.
Bunun için iyi projeler, projelerden öte vaatler ama vaatlerden öte de gerçeklere gelmemiz lazım. Yani yapılabilir işler çözmemiz lazım. Bu denebilir.
Şu ana kadar kaç aday ziyarete geldi, esnaf ziyareti yaptı?
Şu ana kadar kimse gelmedi daha maalesef.
Demek ki saha çalışmaları eksik gidiyor.
Yani şöyle işte biraz geç adayların tanıtılması, metrekarenin büyük olması hepsi faktör ama tabii daha göremedik kimseyi.
Hı hı. Hı hı. Peki ben çok teşekkür ediyorum Haydar abicim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Kırmadım, programımıza konuk oldun.
Eyvallah.
Evet sevgili izleyenler, Seçmen Ne İstiyor programımızın 4. bölümünün de sonuna geldik. Sizler bu videoyu umarım ki keyifle izlersiniz. Kanalımıza abone olmayı, bizleri beğenmeyi unutmayın. 5. bölümde görüşmek dileğiyle.